Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün size bir giysi alışveriş videosu çekeceğim. Bu alışveriş benim bir günde yaptığım bir alışveriş değil. Bir geçen hafta sonu çıkmıştım. Bir de şimdi çıktım, size onlara göstereceğim. Karışık yani. Bazıları eski olan, bazıları normal markasız, bazıları koton falan filan <laughs> başlayacağım. Bayağı bir alışveriş yaptım özellikle. Kazaklı, gömlekli, pantolon derken hemen başlıyorum. Bu arada makyaj malzemesi ürünü pek yapmadığım için onları buraya koymak demek istemedim. Çünkü gerçekten az yaptım. İlk önce şu gömleğimden başlayalım. Bu gömlek bayağı uzun bir gömlek. Bunu tight'la giyeceğim arkadaşlar. Siyah tight'ım var. Onunla giyeceğim. Bunu Defacto'dan aldım. Etiketini çıkarttım bunların hepsini. Çünkü bunu geçen hafta gittiğimde almıştım. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 25 liraydı. Hop sen git. Sonra bunda bunun markası Anti arkadaşlar. Bunu da geçen hafta almıştım. Bunu normal mağazadan aldığım için hatırlamıyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yazlık. İndirimdeydi, 15 liraydı. Sonra yine Defacto'dan bunu da geçen hafta almıştım diye hatırlıyorum. Bu da böyle şu yeşile benziyor ama onun daha güzeli. Daha böyle salaş, daha güzel. Bordo rengi çok hoşuma gitmişti. Bunu da 20 liraya Defacto'dan almıştım. Sonra pantolonum. Pantolonum Koton'dan. Bunu bugün aldım. 35 liraya almıştım. İspanyol paça, kot İspanyol paça. Bugün AVM'ye gittim. Vlog çekeyim dedim, unuttum. Evet. Bunun da etiketi hala duruyor. Bunu da bugün aldım. Bunun etiketini neden kesmemişim? Bunu da ofis pantolonu diyorlar buna. Rengi de fison mu öyle bir şey diyorlar o renkten. Bunun fiyatı üstüne yazıyor mu? Bunun fiyatı üstüne yazmıyor. Ama 45 liradan 35 liraya inmişti. Sonra şu kazağı da bugün aldım. Bu kazağı normal bir tane mağazadan aldım. Ve 15 liraydı. Ucuzdu. Hoşuma gitti, aldım. Bu hırkayı geçen hafta değil. <laughs> Geçen hafta bile almadım. 2 hafta mı 3 hafta mı falan bir şeyler oluyor. Bu da böyle şal görünümlü hırka. Hoşuma gitti. Ve de kalın, sıcak tutuyor. <laughs> Hepsini buraya atıyorum yalnız. Sonra bunu da altından gömlekle kombin edebileceğim bir kazak. Altına siyah zımba yakalı bir gömleği var. Keşke ona çıkartsaydım. Üstüne bunu giyiyorum. Bir de altına siyahlar çok güzel oluyor. Bunu da annem almış bana geçen hafta. Hatırlamıyorum, o yüzden bilmiyorum fiyatını. Sonra yine böyle tight'la giyme. Yine siyah tight'la giyme. Uzun bir şey. Ben hep uzun seviyorum böyle tight'ların üstünden giydiğim için. Siyah yakası var. Siyah cepler var. Böyle üstüme giyince şuralarıma falan kadar geliyor. Bunda X size. Bunu da Elsa falan aldım. Elsa biliyorsun hep X size ürünleri satıyor. Bunu etiketini çıkartmışım çünkü geçen haftadan. Bunun da fiyatı hatırlamaya çalışıyorum şu an. Bunun fiyatını tam hatırlamıyorum. Ya 30 ya da 40 olması gerekiyordu. Ve bitti. Bir de üstüne Elsa falan aldım. Şu kazak var. <laughs> Onu nasıl göstereceğim? Şöyle yüzümü göstermeden şöyle kazak. Bunu da sarı pantolona kombin ediyorum. Bunun da fiyatı 20 liraydı. Evet, benim giysi alışverişim bu kadardı. Yorumlarınızı ve istek videolarınızı yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.